Baştan Çıkaran Ölüm. Nora Roberts, Epsilon Yayınları. Dante kurbanıyla yüz yüze görüşmeden haftalar önce ona siber alem üzerinden kur yapmıştı. Genç kız birkaç yudum şarap ve bir iki saatin ardından sonra ölmüştü. Cinayet aleti, nadir bulunan, kolayca tespit edilemeyen ve kara borsadaki değeri binlerce dolar olan bir tecavüz kimyasalıydı. Mum ışığı, müzik, yatağa serpilmiş gül yaprakları. Kısaca birini baştan çıkarmak için gereken her şey. Dante onu öldürmeyi istememişti ama artık iki seçeneği vardı. Ya korku ve suçlulukla bir deliğe saklanacak ya da avlanmaya tekrar başlayacaktı.